Gelişen teknoloji içerisinde laboratuvar altyapılarımızı çok iyi kurduk. Çok donanımlı laboratuvar altyapıları kurduk. Uygulamalı eğitime çok büyük önem veriyoruz. İşte eğitim dilimiz İngilizce. Bunları anlatmamın sebebi sevgili gençler, aslında sizler bizim geleceğimizsiniz ve sizler ülkenin en değerli varlıklarısınız. İnsan kaynağı, nitelikli insan kaynağı bir ülkenin en kıymetli varlığıdır. Kapasiteli, başarılı, zeki gençlerin bence artık böyle sağlık alanlarından değil de teknik alanlara yönelmesi lazım. Hem ülkenin ihtiyacı var hem de sizlerin geleceği açısından da çok daha avantajlı pozisyonlar elde edeceğinizi düşünüyorum ben.
Sivil havacılık ya da uçak mühendisliğine staj imkanlarınız ya da eğitimde nasıl diyeyim, simülasyon eğitimleriniz, imkanlarınız neler?
Uygulama, ha. Evet, Enes güzel soru sordu. <laughs> Çok iyi. Simülasyon eğitimleri mesela insansız hava araçları laboratuvarımız var. Her bir öğrenci için setler var. Ne demek? Bir drone hangi parçalarından oluşur? Elektronik kartlar, bağlantı elemanları, motorlar, yapısal malzemeler, pervaneler, değişik değişik böyle her birinden setler, ölçüm cihazları vardı. Öncelikle bu sabit kanat veya döner kanatın hangi parçalardan oluştuğunu öğrenmeni istiyoruz. Yani bir elektronik kart var, bu ne işe yarar? Neyi kontrol ediyor? İşte motorlar var, pervaneler var, yapısal var. Bunlar için bir laboratuvarımız var. Bu laboratuvar aslında belki zannetmiyorum herhalde başka bir üniversitede bu kadar detaylı iyi bir laboratuvar yoktur. İnsansız hava araçları laboratuvarı.
Sevgili gençler, biz üniversite olarak çok az öğrenci alırız. Yani biz butik bir üniversiteyiz. Az sayıda bölümümüz var, az sayıda da öğrenci alırız. Malumunuz öğrenci sayısı arttığı zaman eğitimin niteliği düşer. İsmin neydi?
Naz.
Naz. Merhaba Naz. Ben de Mehmet. Memnun oldum. Ben de çok memnun oldum. Biz de öğrenci alan her bölüm Türkiye'de en nitelikli eğitimi verecek hem hoca hem altyapı kadrosuna yeterli kadroya sahiptir.
7+1 eğitim modeli. Yani 7 dönem boyunca okuldasınız, son dönemde staja gidiyorsunuz. Aynı zamanda stajyer mühendislik gibi daha öncesinde de çeşitli savunma sanayi firmalarında bizim anlaşmalarımızın bulunduğu ya da diğer sizin seçtiğiniz, bizim de onay verdiğimiz şirketlerde stajyer mühendis olarak çalışabilirsiniz.
Sektörde gördüğüm en iyi pilotlar hep uçak mühendisliği tabanlı. Hep uçak mühendisliğinden gelmiş pilotlar. Eğer Aselsan, Roketsan, Baykar gibi firmalar düşünüyorsanız İngilizceyi bu yaşlar arasında halletmenizi tavsiye ediyorum. Biz İHA 0, 1, 2, 3'e kadar kategori olarak lisanslı insansız hava aracı eğitimi verebiliyoruz. Yani ehliyet sahibi oluyorsunuz. Biz özellikle uçak mühendislerine ücretsiz eğitim veriyoruz.
Bizi kırmayıp bir telefonumuzla okulumuzu ziyarete gelen, başta rektör hocamız olmak üzere diğer hocalarımıza katkılarından dolayı, emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.